Ölümüyle tüm Türkiye'yi yasa boğan Fatih Ürek'le ilgili şoke eden iddia ortaya atıldı. Fatih Ürek'i ilk kez sahneye çıkaran Bilun Dohmen sessizliğini bozdu. Fatih kokainden gitti dedi. Şok iddia. Bilun Dohmen sessizliğini bozdu. Şok açıklamalar. Her şeyi göze alarak konuştu. İlk kez medya kızına açıklama yaptı. Fatih Ürek'in vefatının ardından bir dönem sahnelerde fırtına gibi esen eski oryantal ve eski manken Bodrum gece hayatının tanınan isimlerinden Bilun Dohmen açtı ağzını yumdu gözünü. Hakkımı helal etmiyorum dedi. Fatih Ürek'in ani vefatı sanat camiasını yasa boğarken onu yıllar önce Bodrum gece hayatına kazandıran ve ilk kez sahneye çıkaran yakın dostu Bilun Dohmen'den tüyler ürperten açıklamalar geldi. Dohmen dostluktan düşmanlığa dönen ilişkilerini ve perde arkasındaki yasaklı madde gerçeğini ifşa etti. Bilun Dohmen yaptığı açıklamaların devamında ise Fatih Ürek'in ölümüyle ilgili şok eden bir iddia ortaya attı. Fatih Ürek'in temiz bir hayat sürmediğini belirten Dohmen, Fatih de kokainden gitti zaten. Menajeri Mert ile kokain arkadaşıydılar. Herkesi topladılar. Bir de Mert'in saçını alsınlar diyerek gündemi sarsacak suçlamalarda bulundu. Fatih Ürek'in Fatih Ürek yapan meşhur Hadi Hadi şarkısının aslında kendisine ait olduğunu iddia eden Dohmen büyük bir vefasızlığa uğradığını söyledi. O şarkı benimdi. Kendim klip çekecektim. Bülent Özdemir ve Aslı Zen aranje edip benden habersiz klip çektiler. Şarkıyı ben verdim. Beni dışarıda bıraktılar. Çok büyük ah ettim. Hiçbirine hakkımı helal etmedim. Seda Sayan onu TV'den yasaklattı. Şimdi hastaneye koşuyor. Camiadaki sahtekarlıklara da değinen eski manken Seda Sayan ve Demet Akalın'ı da hedef aldı. Hepsi sahtekar diyen Dohmen, Seda Sayan'ın geçmişte Fatih Ürek'i işinden ettiğini ve televizyonlara çıkmasını yasakladığı, şimdi ise hastaneye ilk koşanlardan olarak timsah gözyaşları döktüğünü iddia etti. Ayrıca Seda Sayan'ın Hayri Yazıcı aracılığıyla da zamanında Fatih Ürek'e TV'de yasak koydurttuğunu da belirtti. Helallik almadan öldü dedi. Fatih Ürek'i Bursa'da animatörken keşfedip Bodrum'da sahneye çıkaran ismin kendisi olduğunu da vurgulayan Bilun Dohmen son sözüyle noktayı koydu. Benden helallik almadan öldü. Benim hakkımı yedi. Ona da yar olmadı ifadelerini kullandı. Kaynak Instagram Medya Kızı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar. Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in vasiyeti herkesi şoke etti. Ölmeden 2 yıl önce açıklamış. İşte Fatih Ürek'in vefatı ve vasiyetiyle ilgili açıklaması. Ünlü şarkıcı Fatih Ürek 107 gündür tedavi gördüğü hastanede 59 yaşında hayatını kaybetti. Yaşam mücadelesini yitiren ünlü sanatçı sevenlerini yasa boğdu. Fatih Ürek'in 2 yıl önce katıldığı bir programda vasiyetini açıkladığı ortaya çıktı. 15 Ekim 2025'te evinde aniden fenalaşarak hastaneye kaldırılan ve yoğun bakıma alınan ünlü sanatçı Fatih Ürek'ten acı haber geldi. Fatih Ürek 30 Ocak Akşamı Sarıyer'de tedavi gördüğü özel bir hastanede yaşamını yitirdi. Fatih Ürek'in tedavi gördüğü hastaneden yapılan açıklamada evinde geçirdiği kalp krizi sonrası 15 Ekim 2025 tarihinde hastanemize kaldırılan ve o günden beri hastanemizde tedavi görmekte olan değerli sanatçımız Fatih Ürek'in durumu 30 Ocak 2026 günü aniden kötüleşmiştir. Kardiyak arrest gelişen sanatçımıza hekimlerimiz ve sağlık personellerimiz hızla müdahale etmiş, kendisine gerekli tüm ileri yaşam destek tedavileri uygulanmış ancak ne yazık ki sonuç alınamamıştır. Hastamız tüm çabalara rağmen yapılan tüm müdahalelere rağmen olumlu yanıt verememiş ve saat 20.30'da hayatını kaybetmiştir. Ünlü sanatçımız Fatih Ürek'e Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verildi. Fatih Ürek'in cenazesinin 1 Şubat Pazar günü Levent'te bulunan Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından defnedileceği bildirildi. Vefat eden Fatih Ürek'in çok merak edilen vasiyeti de ortaya çıktı. 2 yıl önce katıldığı programda samimi açıklamalarda bulunan Fatih Ürek kendisine belgesel teklifi geldiğini belirterek vasiyetinin olduğunu söylemişti. Ünlü sanatçı vasiyetin yazdım mı sorusuna aslında bir yerde yazdım. Bir yerlerde duruyor galiba ama her sene bir şey değişiyor. Kendi adıma bir vakıf istiyorum. Bir şey olsun, bir hayır olsun. Hayatımda en çok istediğim şey benim adıma bir okul yaptırmak. Okul olsun istiyorum. Okullarımıza ihtiyacımız var. Ben çocukları görünce ağlıyorum. Yaşım geçti. Ondan mı acaba yanıtını vermişti. Fatih Ürek sohbetin devamında kendisine yöneltilen bana bir şey olsa şunlar mezarıma gelmesin diyeceğin insanlar var mı sorusuna ise diyebilirim camiadan değil. Camiayı saymıyorum bile. Gönlümü kıran çok insanlar var. Camiadan değil ama gönlümü çok kırdılar. Çünkü ben salaklık derecesinde safım diye konuşmuştu. Ünlü şarkıcı Fatih Ürek hayatını kaybetti. Geçirdiği kalp krizinin ardından hastaneye kaldırılan ünlü şarkıcı Fatih Ürek yaklaşık 3,5 aydır tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Fatih Ürek'in vefatı sanat dünyasını da yasa boğdu. Ünlü şarkıcı Fatih Ürek yaklaşık 3,5 aydır tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ünlü şarkıcı 15 Ekim'de geçirdiği kalp krizi sonrası hastaneye kaldırılmıştı. Evinde kalp krizi geçiren ve bir süredir yoğun bakımda olan Fatih Ürek'ten acı haber geldi. 59 yaşında hayatını kaybetti.
Fatih Ürek 15 Ekim'de evinde kahvaltı yaptığı sırada kalp krizi geçirdi. Olay sırasında 20 dakika boyunca kalbi duran Fatih Ürek yapılan müdahalelerle hayata döndürülmüş, yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Ancak doktorların tüm çabalarına rağmen Fatih Ürek hayatını kaybetti. Acı haberi alan yakınları ve dostları hastaneye akın etti. Fazla kiloları nedeniyle 2015 yılında geçirdiği mide ameliyatı sonrası septik şok geçiren ve hayati bir tehlike atlatan Fatih Ürek hızla kilo verse de sağlığı o dönemde bozulmaya başlamıştı. Kasap olan babası 3 kızın ardından aileye katılan oğlu için 40 büyükbaş hayvan kesmiş ve dağıtmıştı. Padişahın ismini aldı. Annesi hamileyken rüyasında Fatih Sultan Mehmet'i gördüğü için oğluna Osmanlı'nın en büyük padişahlarından birinin adını vermiş. Bu nedenle göbek adı da Sultan Mehmet olmuştu. Küçük yaşlardan itibaren tiyatroya ilgi duyan Fatih Ürek 15 yaşında Bursa Devlet Tiyatrosu'nun figüran kadrosuna girmiş ve bu tiyatroda çalışmıştı. Hayatını kaybeden ünlü sanatçı Fatih Ürek'in son paylaşımları sevenlerini derinden üzdü. Sahnedeki enerjisi, kendine özgü tarzı ve uzun yıllardır süren ekran serüveniyle dikkat çeken Fatih Ürek, müzikten televizyona uzanan kariyeriyle Türk eğlence dünyasının en tanınan isimleri arasında yer alıyordu. Hem şarkıları hem sunuculuğuyla geniş kitlelere ulaşan Fatih Ürek, renkli kişiliğiyle de hafızalarda yer etmeyi başardı. Sahne enerjisi, kendine özgü tarzı ve yıllardır süren ekran yolculuğuyla adından sıkça söz ettiren Fatih Ürek, Türk pop müziği ve televizyon dünyasının en renkli isimlerinden biri olarak öne çıkıyor. Şarkıcılıktan sunuculuğa uzanan çok yönlü kariyeriyle geniş bir hayran kitlesine sahip olan Fatih Ürek, eğlence dünyasında kalıcı bir yer edinmiş durumdaydı. Fatih Ürek 3 Nisan 1966 tarihinde Erzurum'da dünyaya geldi. Aslen Erzurumlu olan ünlü sanatçı kalabalık bir ailede büyüdü. 4 çocuklu ailenin en küçüğü olan Fatih Ürek 3 ablası bulunuyor. Babasını henüz küçük yaşlarda kaybeden Fatih Ürek çocukluk yıllarında hayatın zorluklarıyla erken tanıştı. Ailesiyle birlikte Erzurum'dan Bursa'ya taşınan Fatih Ürek gençlik yıllarını bu şehirde geçirdi. Bursa'da farklı işlerde çalışarak hayatını kazanan Fatih Ürek bir dönem tezgahtarlık yaptığı ve özellikle tayt satışıyla gündeme gelen anları olduğu biliniyor. Bu yıllar onun hayata karşı mücadeleci karakterinin şekillenmesinde oldukça etkili oldu. Sanat hayatına henüz 15 yaşındayken Bursa Devlet Tiyatrosu'nda figüranlık yaparak başlayan ünlü sanatçı Fatih Ürek asıl şöhreti şarkıcılıkta kazandı. Profesyonel müzik kariyerine Bursa'daki Taylan Gazinosu'nda başladı. Burada elde ettiği başarı İstanbul'un kapılarını açtı ve sanatçı kısa sürede daha geniş kitlelere ulaşmayı başardı. İlk albümü Yaktı Yaktı 1993 yılında piyasaya çıktı. Fantazi ve pop müziği tarzındaki şarkıları sahne şovlarıyla geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Hadi Hadi, Sus Sus, Hala Hala Haydi gibi şarkılarıyla tanındı. Sahne kadar ekranda isim yapan Fatih Ürek birçok dizi ve filmde rol aldı. Özellikle 2018-2020 yıllar arasında Gelinim Mutfakta adlı yemek yarışmasının sunuculuğunu ve sonraki dönemlerde farklı yarışma programlarındaki jüri sunuculuk rolleriyle televizyon dünyasında popüler oldu.
Hayatını kaybeden ünlü sanatçı Fatih Ürek'in menajerinden duygu dolu açıklama geldi. Son anlarını paylaştı. Herkesi ağlattı. Türk müziğinin sevilen isimlerinden Fatih Ürek'in vefat haberi sanat dünyasında ve sevenler arasında derin bir üzüntüye neden oldu. Ünlü sanatçının hayatını kaybetmesinin ardından hastane önünde bekleyen ailesi ve menajeri basın mensuplarına yaptıkları açıklamalarda yaşadıkları büyük acıyı dile getirdi. Fatih Ürek'in menajeri Mert Siliv son anlarında yanında olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. Yanındaydım. Zemzem suyunu ben içirdim. Yüzünü yıkadım, bebek gibiydi dedi. Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in vefat haberi sanat dünyasını yasa boğarken hastane önünde bekleyen ailesi menajerinden duygu dolu açıklamalar geldi. Fatih Ürek'in son anlarında yanında olan menajeri Mert Siliv ve acılı ablaları hastane çıkışında basın mensuplarına yaşadıkları büyük üzüntüyü anlattı. Ünlü sanatçının menajeri Mert Siliv, Fatih Ürek'in son anlarında yanında olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. Yanındaydım. Zemzem suyunu ben içirdim. Yüzünü yıkadım. Bebek gibiydi zaten. Sağ olsun uyuyordu. Sevgili Nurgül abla da yanımdaydı. Ablaları burada. Fatih Ürek'in ablası acı haberi bir aile mutluluğu yaşadıkları sırada aldıklarını dile getirerek şunları söyledi. Bugün de kızımın nikahı vardı. Nikahta öğrendik. Yeğenimin hemen buraya geldik. Çok üzgünüz. Nurlar içinde yatsın. Çok çok üzgünüz dedi. Ailenin diğer yakınları ise ünlü sanatçıya veda etmek için hastanede toplandıklarını belirterek şimdi son dualarımızı edeceğiz açıklamasında bulundu. Tedavi gördüğü hastanede vefat eden Fatih Ürek'in geçmişte bir röportajında kullandığı ifadeler dikkat çekti. Röportajda adeta içini döken Fatih Ürek, her şeyden çok sıkıldım. İnsanlardan sıkıldım. İnsanlar kötüler. Kimseyi görmek istemiyorum. Dışarıdaki gibi değilim. Süslü püslüyüm ama evde yırtık tişörtte bile oturuyorum. Ben çok yalnız bir adamım ifadelerini kullandı. Cenaze programı da belli oldu. Fatih Ürek'in cenazesinin 1 Şubat Pazar günü Levent'te bulunan Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından defnedileceği bildirildi. Fatih Ürek'in katıldığı bir programda kendisine dair kullandığı ifadeler vefatının ardından yeniden gündem oldu. Programda adeta içini döken Fatih Ürek her şeyden çok sıkıldığını belirterek çok yalnız bir adam olduğunu söyledi. Fatih Ürek röportajında şu ifadeleri kullanmıştı. Her şeyden çok sıkıldım. İnanın sıkıldım, çok sıkıldım. Trafikten sıkıldım, insanlardan sıkıldım. İnsanlar kötüler. Kimseyi görmek istemiyorum. Kimseyle görüşmek istemiyorum. Ben diyorum şimdi çok mutluyum. Hepsi sahte geliyor bana. Gerçekten kusura bakmayın dediği öğrenildi. Geçirdiği kalp krizi sonrası hastaneye kaldırılan ve tedavisi yoğun bakımda süren Fatih Ürek hayatını kaybetti. Acı haberi duyan sanat dünyası duygularını kelimelere döktü. Evinde kahvaltı yaptığı sırada geçirdiği kalp krizi sonrası 15 Ekim'de hastaneye kaldırılan ve tedavisi yoğun bakımda devam eden 59 yaşındaki ünlü sanatçı Fatih Ürek hayatını kaybetti. Fatih Ürek'in acı haberi dostlarını üzüntüye boğdu. Tarkan yaptığı paylaşımda şimdi öğrendim hazin haberi. Çok üzüldüm, başımız sağ olsun, ailesi ve tüm sevenlerine başsağlığı dilerim.
Ah be Fatih, erken gittin, güzel kalpli iyi insan, özleneceksin, nurlar ışıklar içinde uyu dedi. Demet Akalın ise nurlar içinde uyu kuzum, hep güldüğümüz anlarla hatırlayacağız seni dedi. Seren Serengil ise yoruldum canım, huzuruna git, bırakılmayacak türden bir dünya yok geride, aklın burada kalmasın. Yaşanılacak gibi bir dünyada mıyız sanki, gözün arkada kalacak. Huzur istiyordum, bu dünyada yok ki huzur. Huzur gittiğin ebediyette. Ama hem o güzel kalplerle cennette aralamıştır sana kapılarını. Şimdi acın yok, korkun yok, yorgunluğun da bitti. Huzura git, seni çok özleyeceğiz dedi. Armağan Çağlayan ise o kadar üzgünüm ki ciğerim oturdu acısı. Cıvıl cıvıl sesi kulağımda çınlıyor. Yılan dansı gözümün önünde devamlı dönüyor. Burnumda parfümünün kokusu, o kadar uzun yıllardır tanıyoruz ki birbirimizi. Hülya Avşar şovlar, şahane pazarlar, huysuz çekimlerinde eğlenmelerimiz, huzurlu uyunuz, yattığınız yer incitmesin, tanıdığımız, özlediğimiz herkese selam, sevgi, saygı, ruhun şad olsun dedi. Alişan ise yaptığı paylaşımda ne çok severdi seni. Şimdi ikiniz de yoksunuz. Mekanın cennet olsun, melek kalpli adam, çok üzdün beni çok ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.